Politico tarafından özel olarak ön izlemesi yapılan yeni araştırmaya göre Çin'in işgali altındaki Doğu Türkistan'da Uygur Türklerinin istismarcı uygulamayı ayrıntılarıyla anlatan bir Birleşmiş Milletleri raporundan 2 yıl sonra bile zorunlu çalışmaya maruz bırakmaya devam ediyor. Bulgular muhtemelen batılı milletvekillerine bölgeden ürün ithalatını daha da kısıtlama konusunda baskı yapacak. Komünizm Kurbanları Derneği kıdemli araştırmacısı akademisyen Adrian Zenz tarafından bu hafta yayınlanacak bir rapora göre 2023'te Uygur Müslüman iş gücünün zorunlu çalıştırma transferleri önceki yıla göre yapılanları ve devletin zorunlu kıldığı kotaları aştı. Ateist Kızılçin'in Uygur Müslümanlarına yönelik kitlesel gözetimi ve gözaltına alınmasında kullanılan ekipmanı sağlayan Çin devletine ait bir gözetleme devi, iklim değişikliğiyle mücadele ve insan hakları ihlallerine karşı koymayı amaçlayan Birleşmiş Milletler Sürdürülebilirlik girişimine katılıyor. Şirket salı günü yaptığı açıklamada Çin hükümetinin Doğu Türkistan'da devam eden soykırımındaki suç ortaklığı nedeniyle ABD'nin ticaret kara listesinde yer alan Hikvision'ın artık Birleşmiş Milletler Küresel İlkeler Sözleşmesi'nin bir üyesi olduğunu duyurdu. Doğu Türkistan'daki sözde Şinjiang Uygur Özerk Bölgesi Disiplin Teftiş Komisyonu yıllardır Çin'e sadakatle çalışan iki Komünist Parti üyesi yöneticiyi sırf Uygur asıllı olduğu için 8 merkezi düzenlemenin ruhunu ihlal etme bahanesiyle cezalandırdığı öğrenildi. Çin Propaganda Ajansı Halk Ağı'nın 9 Şubat'ta aktardığına göre sözde Şinjiang Uygur Özerk Bölgesi Adalet Nazırı ve eski Parti Komitesi Sekreter Yardımcısı Kukla yetkili Enver Sit rüşvet suçlamasıyla gözaltına alındı ve savcılığa sevk edildi. Öte yandan Hotan Eyaleti Karakaş İlçesi Siyasi Konseyi Parti Grubu Sekreter Yardımcısı Kukla Başkan Ahmet Can Memtimin'i hediye kabul etme bahanesiyle tutuklayıp yargılanmak üzere mahkemeye sevk ettiler. Amerika Birleşik Devletleri'nde Cumhuriyetçilerin kontrolündeki Temsilciler Meclisi'nde Başkan Mike Johnson, Senato'dan geçen Ukrayna'ya yardım paketini engelledi. Kasım ayındaki seçimlerde aday olması beklenen eski Başkan Donald Trump'a yakınlığıyla bilinen Johnson, yardım paketiyle ilgili yasa tasarısını oylamak için gündeme bile almayacağını bildirdi. Erzincan'ın İliç ilçesindeki Çöpler Altın Madeni'nde meydana gelen toprak kaymasında 667 işçinin çalıştığı madende 9 çalışan toprak altında kaldı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 400 kişiyle bölgede arama kurtarma çalışması yürütüldüğünü bildirdi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Sözcüsü Gazze'deki okulların %30'unun doğrudan bombalandığını söyledi. 162 okul binasının Gazze'deki toplam 563 okul binasının yaklaşık %30'unu temsil eden doğrudan bombalamaya maruz kaldığını ve 26 okulun tamamen yok edildiğini açıkladı.